Muğla Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Kadın Yaşam Merkezleri, kadınların ekonomik ve sosyal açıdan güçlenmeleri için önemli fırsatlar sunmaya devam ediyor. Bayır, Yeşilyurt ve Yatağan'da hizmet veren merkezlerde kadınların yoğun ilgisiyle devam eden Mesleğime İlk Adım programı kapsamında bu kez tırnak bakım atölyesi öne çıkıyor.
Siz süreceğiniz zaman galiba.
Kadın Yaşam Merkezi'nde bulunan tırnak atölyesinde ben meslek öğretmeni Buse Çiftçi. Mesleğime İlk Adım Atölyesi'nde kadınlarla manikür, pedikür, kalıcı oje, protez tırnak ve nail art çalışmalarını yürütmekteyiz. Günümüzde çok popüler olan bu meslek dalı ile kadınlara istihdam sağlıyoruz ve kurs sonunda sertifikalandığımız kadınlara kendi işlerini kurma imkanlarını sağlıyoruz, hedefliyoruz. Bir kadın girişimci olarak proje içerisinde yer almaktan ve kadınların güçlenmesine katkıda bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Efsa Reyhan Akça. Protez tırnak öğreniyoruz, pedikür öğreneceğiz. İleride kendi mesleğimize dair adımlar atıyoruz. Şu an çok popüler, geleceği var. Mutluyuz, yani seviyoruz da, ben çok severek yapıyorum bu işi. Dışarıda da çok pahalı olduğu için burada ücretsiz olarak veriliyor. Çok memnunuz biz. Yani kendi mesleğime sahip olmak istiyorum. Ahmet Aras'a öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sonra Buse hocama çok teşekkür ediyorum. Bize bu eğitimleri veriyorlar.
Ben Sultan Yıldırım. Yeşilyurt Kadın Yaşam Merkezi'ne tırnak atölyesine geliyorum. Burada olmaktan çok memnunum öncelikle. Uzun zamandır almak istediğim bir eğitimdi. Çocuklarım olduğu için hep erteliyordum. Şu an için çok güzel gidiyor her şey. Çocuklarım için burada bir oyun alanı olması benim için çok iyi oldu. Çünkü zaten onlardan dolayı ötelediğim bir durumdu benim için. Şu an için çocuklarım da orada olması, bir öğretmenin gözetiminde olması benim için çok güzel. Kendi tırnak atölyemi, yani tırnak işi yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü çok sevdiğim bir iş bu benim. Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a öncelikle teşekkür ediyorum. Sonra da Buse hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bize gerçekten çok güzel, yani eğitimleri çok güzel verdiği için biz de çok güzel işler yapıyoruz.